Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sıralı modda ormanda Alucard oynayacağız. Bildiğiniz üzere şu anki güncel metada Alucard da aşırı oynanmaya başladı. Solo lane'de olsun, ormanda olsun. Yani çok iyi iş yapabilen bir hero pasifi sayesinde ve de yetenekleri sayesinde. Yani can çalmakta şu an yani üst düzey olan tek hero ya büyük bir ihtimalle olabilir. Şöyle direkt kanlı pençeyi alacağım. Buradan da karşı rakibimize bakalım. Tamam, fiziksel hasar şeyi çıkalım arkadaşlar direkt şöyle. Seri bir şekilde. Hasarı karşı dayanıklılık olsun diye şöyle alalım abi. Tabi ben birazcık geç kalmış gibi olabilirim sanki. Şöyle direkt devam edelim. Midi Glow tutuyor. Üst tarafta Nabi var. Aşağı taraflarda şöyle abi vur vur vur. Şu Allah be. Şöyle abi vuralım. Ben daha yüksek vururum kanka. Uf. Evet, çok iyi. Teşekkürler. Şöyle voley atacağım. Yani olmasaydı büyük bir ihtimalle ölmüştüm arkadaşlar. Artı çarpı biraz kötü attım. Ona rağmen yani son vuruşu aldım galiba. Arkadaşlar şimdi ormancı şöyle bir ormancıdan ekstra bir pasifi var. Normal sizin vuruşlarınız dışında ekstra bir vuruş daha çıkartıyor. Şöyle yapalım. Direkt umutsuzluğa gideceğim ya. Yüksek hasar için. Zaten hero daha düşük seviyelerde bile ulti sayesinde aşırı can çalma kapasitesine sahip. Şöyle abi vur vur vur. Şöyle girelim. Bekle abi. Şöyle. Çok iyi abi. Tamamdır. Biz buradan yaptık yapacağımızı. Kilimizi aldık. Şöyle orman dönmeye devam edelim seri seri. Çünkü yani Karina malum bozuk. Oyunun başına bile çok vurabilen bir hero. Büyük bir ihtimalle onun için bir adet şey çıkacağım da Leze niye yukarıya bıraktı Hanabi'ye? Şöyle abi devam edelim. Şunu şöyle basalım. Bakalım. Tamamdır. Kaplumbağayı alan eden yok da. O yukarıyı itiyor. Biraz sıkıntı. Bakalım şöyle. Şöyle gidelim abi. Şöyle. Şöyle. Şöyle yeteneğim dönerse çok iyi. Oh, çok iyi oynadık ama çarpımızdan olduk. O yüzden aslında kule almaya gideyim ya, aynen. Şöyle abi vuralım kuleye. Kaplumbağa falan alınır kolay. Birazcık şöyle altın kasalım. Vur abi, vur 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 vur. Geleceğim kanka. Sen vur, sen vur, sen vur, sen vur. Ben geleceğim birazdan. Şöyle. Atalım direkt kendimizi bu taraftan kaplumbağaya geçelim. Kanka vursaydın keşke. Ben gelene kadar gayet iyi yani HP götürürdün.
Şöyle. Ulti şimdi kaçmayacağım. Orada Karina falan gelirse diye. Yüksek meblağda can çalabilmek için. Şöyle abi vurmaya devam edelim. Vur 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 vur. Şöyle direkt çarpımızı atalım. Tamamdır. Şuradan direkt Akdeniz'i de alacağım arkadaşlar. Görüş için. Karşıda AFK mı var? Tam olarak belli değil. Bakalım. Layla ile Estes aşağıda zaten. Glomid'i tutuyor. Karina orman dönüyor. Hanabi de yukarıda. Tahmin ettiğim gibi. Hiç sıkıntı yok. Devam devam. Ama Hanabi'yi bir tur düşürmeye oynayabilirim. Arkadaşlar ben şimdi 1190 kasmak yerine acaba bitmeyene mi gitsem de? Yok ya, kasalım elimizdeymişken. Hanabi nerede? Hanabi biraz sanki fazla safe oynuyor gibi diyecektim de yok. Şöyle abi. Şöyle. Vurduk mu? Tamamdır. Çok güzel. Arkadaşlar şu an altın olarak bayağı öndeyim. 2903K neredeyse. Altınım var. Bunu hiç bozmamaya çalışacağım. De minyon bitti. Normalde ben bu kuleyi açarım. Ha, bir şey olmaz, sıkıntı değil. Şöyle devam edelim. Karşı ormancının ormanlarını da alalım. Tam düşürelim onu oyundan. Zaten iki kere kendimi öldürdüm. Tamam, bizim Hylos'umuz orayı ittiriyor. De aşağıda yani niye öyle bir şey oldu? Aslında normal Silvanna veya Leslie'in aşağıya gitmesi gerekiyordu. De ben bunu öldürebilir miyim ki? Sanmam ya. Zorlamaya gerek bile yok. Bizim Hylos onu kolay kolay öldüremezler. Bildiğiniz üzere arkadaşlar Hylos bayağı bozuk bir çar. Tanklar arasında sürekli hasarından ötürü. Yani rahat rahat işini yapar o. De bizden sanki bir kişi öldü gibi. Yok, daha ölmedi. Tamam abi. Şöyle direkt Glue'ya gidip oynayacağım. Şöyle kanka bir salarsan. Salar mısın artık adamı? Lütfen. Bir saattir vuruyorum ya. Arkadaşlar bir şu Glue'lardan çektiğimizi yani kimse çekemez. Sülük gibi. Ya hayatımda o kadar seri ulti kullanan kişiyi görmedim. Hatta öldürdüğüm müddetçe. Ya ben 3 saniyede bir ulti atan Glue'ları biliyorum. Sonra o da nasıl bir olaysa artık. Bir ara biz de onun bir videosunu çekmeye çalışırız da üst lane gitti gibi. Şöyle abi seri bir şekilde çarpımı atıp yukarı gideceğim. Buradan direkt bitmeyen savaş çıkacağım. Ver abi direkt bitmeyen savaşımı. Ultim dönerse öldü hepsi. Selamın aleyküm. Şöyle abi şöyle. Oo bastıracağına bak. Destek alo. Heh, çok iyi abi. Çok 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 iyi. Herkesin eline sağlık. Toplan kanka, toplan toplan toplan.
Şu anlık çok iyi gidiyoruz. Oyunu çok güzel götürüyoruz takımca. Herkesin eline sağlık. Gayet iyi oynuyorlar. Ben şimdi şuradan direkt kaplumbağayı alıp direkt orman dönmeye devam edeceğim. Şuradan direkt şöyle abi saldıralım. Akdeniz'ini de alalım. Görüş için gayet iyi oluyor. Aşağı lane'e gideceğim. Durmak yok. Arkadaşlar şu an güncel metada malum ormancı olsun. Yani ne olursa olsun. Yani çoğu insan oynayamıyor. Şöyle abi atayım ben. Bir tane düz vuruş çok iyi. Alsın, sıkıntı değil. Olur da oyun late'e kalırsa bizim için bayağı sıkıntıya gireceğinden ötürü. Yani arkadaşlarımın kasılmasına izin vereceğim. Öyle de kendimi gösterdim. Aynen. Sıkıntı yok. Hiç sıkıntı değil. Ben buradan da arkadaş ne görüşmüş ya. Şöyle. Şöyle arkadaş. Tamam. Gloo ultisini açtı. Ultisi bitene kadar ben burada takılmaya devam edeceğim. Şöyle abi dürtelim. Tamamdır. Çok iyi abi. Yakında tek atma kıvamına geleceğim de Vale yok etti. Birazcık şöyle açılsalar iyi olacak da bizim için açılmıyorlar malum. Yapılacak bir şey yok. Onlar da bayağı geride olduklarını biliyorlar. De Estes varken bayağı şey olacak. İnşallah bizim adam direkt ilk item'dan Ayaz'ı almıştır. Estes için bir bakacağım, kontrol edeceğim. Yok, ölümsüzlük almış. Olabilir. Normal. De. Bakalım. Şöyle. Bizimkiler iyi dürtüyor ama yapılacak pek bir şey yok. Vallahi bak. Baba vallahi bak. Yok olacak birazdan. Ne haber kanka? Şöyle çarpı attık mı hop hadi eyvallah. Direkt şöyle mide gideceğim. Bilerekten ultimi kullanmadım arkadaşlar. Çünkü bayağı sıkıntılı bir pozisyona girebilirim diye. Şöyle ya hak. Şöyle abi. Çok güzel. Bu öldü. Şöyle abi oturtalım. Allah. Ben de bundan bahsediyordum işte. Yok abi yok yok yok. Şaka şaka şaka. Gel. Ha gel gel. Heh, ne oldu? Ne oldu? Artist. Vur abi bir tane şuna. Helal. Arkadaşlar Glow'lar sizin içinize girdiğiniz zaman rakip Glow sizin veya takım arkadaşının içine girdiğiniz zaman yani hasar vermemeye dikkat edin. Çünkü yani siz de hasar yiyorsunuz. Ya öyle çok takım arkadaşını öldüreni gördüm. O yüzden dikkatli olursanız sevinirim. De bakalım oyun uzuyor şu an. Ne kadar killi önde de olsak. Yani şöyle söyleyeyim. Dakika 20'den sonra falan artık yani önde olmamızın hiçbir anlamı kalmayacak. Bitmeyen savaşımız da bitti. Ben direkt şuradan ne alabilirim? Ne alabilirim? Aslında direkt bir savunma çıkacağım ya. Şöyle vahşi güç zırhını alayım. Bizim için daha iyi olur. Hemen rakip hızlı kazanacağım vurdukça. Şöyle düşman katledildi. Ha, sandım bizden biri öldü ya. Şöyle.
Tamamdır abi, öldü. Biraz bizi dürtmüş olabilir. Çok iyi abi, oyna oyna oyna. Geldim. Şöyle çok iyi. 2'de 2. Şöyle vuralmaya devam devam devam. Çok iyi. Manyağımı ver. Saldır. Yapma be. Arkadaş ya. Göz göre göre çaldı ya. Görüyor da vurduğumu. Ha, Hylos bile saldı yani. <laughs> O derece yani söyleyeyim. Şöyle abi. Tamamdır. Direkt tekimizi attık çıktık. Şöyle geri çekilelim. Geri çekilin abi. Sıkıntı yok hala. Şu an hala bir tık daha olsa öndeyiz. Büyük bir tane vahşi güç zırhından sonra arkadaşlar bir ikinci falan alabilirim. Çünkü Alucard'da da çok iyi isteklenen bilen bir yetenek. Ya da can çalmanızı da sağlıyor. Şöyle hoppala, vale gitti. Ho ho ho. Benim de korktuğum şey şuydu, buydu. Sorun yok abi. Şimdi direkt şuradan saldırıdan ne alalım? Aynen ya, direkt ikinci alacağım. Belki farklı bir şey de alabilirim diye de Hylos'u oynayabilirler. O yüzden şöyle Hylos'a birazcık yakın oynayacağım. De ben bu Hanabi'yi öldürürüm. Hatta tek bile yer. Selamünaleyküm. Şöyle. Yapma be. Şöyle abi çarpı oturttum mu öldü sayılır. Yok abi şuradan şöyle atladım. Ya Allah Allah. Bayağı şanslı çıktı ya arkadaş. Şöyle. Şöyle abi ben buranın redini alayım. Hasar açısından. Allah yapma be. Hayır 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 abi hayır hayır. Şöyle. Yapma be. <coughs> Özür dilerim arkadaşlar, hala rahatsızlığım devam ediyor malum. Ve arkadaşlar geri çekilin, satmaya hiç gerek yok. Yani Gloo yine ulti açtı. Bahsettiğim şey şu arkadaşlar, Gloo'nun pasifiyle alakalı bir şey. Yani bir karakterin içine ne kadar çok alırsa ve kill alırsa o kadar hızlı bir şekilde ulti sürüyor. Yani belli bir yerden sonra doğru itemlarla birlikte 5-6 saniyede bir ulti atar hale geliyor. Bir de ölmemiz biraz kötü oldu. Özellikle kime öldük? Abo, bir daha Nabi ölmüşüz. Tam böyle late game canavarlarından bir tanesi. Sen bir tut kanka, ben geleceğim direkt seri bir şekilde. Aslında Estes'i çıkarmamız gerekiyor öncelikli olarak. Kanka onlar Lord mu alıyor? Abo, Lord alıyormuş. Koş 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 oğlum, Memo koş. İnşallah yetişebiliriz. Şöyle abi. Öl be. Ya hadi. Tamam abi, çok güzel. Yapma.
Hadi. Abi vurmayın işte ya. Ya yemin ederim var ya. Ya şunların vurduğu hasar hiç. Glow 6300 vurması bir imkansız. Yani hepsini Hylos'tan yedim ya. İyi var, en azından bizim takım da iyi toparladı. O da ölmezse çok iyi. Kanka şöyle geri çekil. Çekilebildiğin kadar. Slow'u yedi. Ölecek büyük bir ihtimalle ya. Öldürürse de helal olsun zaten de. İyi, en azından Lord bizde kalmış. Dakika 12 Lord'u hem de. Aman da bir tutabilir. Sıkıntı yok yani o açıdan yani. Hani bir sadece Lord'u tutmakla uğraşacak. En azından Leylerimiz itirecek. Evet. Oyunun gidişatı uzadıkça bizim için sıkıntılı bir hal alabilir. İkinciden sonra ne çıksam diye bir bakayım. Belki bir Yedideniz'in kılıcı veya zırh delme çıkabilirim. Belli olmaz. Vallahi kanka normalde salarım da pek o kadar buff muff peşinde olan birisi de değilimdir. Ama sen geçtin benim orada manyağımı çaldın ya. Bu da sana ceza gibi bir şey olsun. Allah. Allah. Şöyle abi. Yuh. Yapma be. Yapma be. Abi nasıl can yeniledi ya. Hiç bana mısın demeden. Kanka. Hiç yani helal. Helal. Şöyle. Tamam. Çok iyi. Gel. Az önce artistik yapıyordun ya, gel. Şöyle abi vur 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 vur. Şöyle. Çok iyi abi. Tamamdır. Bunları Layla satmış. Layla da bu tarafta olsaydı birazcık daha sıkıntılı bir durum olabilirdi. Şöyle abi seri bir şekilde gidelim. Ben büyük bir ihtimalle bir ölümsüzlük alacağım ya. Aynen. Ölümsüzlük ver abi bana. Şöyle. Oyunu bitirmeye gidiyoruz da imkansız yani arkadaşlar. Layla var. Sonuç olarak. Şöyle de Layla da hatalı oynadı. Geçmiş olsun. Kim çıkıyor abi? Karina. Geri çekilin arkadaşlar. Zorlamaya gerek yok. Hiç yani zorlamaya gerek yok. Şöyle ben orman döneceğim. De ya demiştim yani zorlamaya gerek yok. De sıkıntı değil. Arkadaşlar belli bir yerlerde aşırı susarsam siz kendinize oyalanacak bir şeyler bulursunuz. Çünkü malum oyun sıkıntıya girdikçe kanka şöyle değil ya. Abi bu ne ya? Yeter ama ya.
İyi en azından. Karşı rakipten Karina ile Hanabi öldü. Bizim için bir tık daha iyi. Abi Estes yani can fullüyor. Karşı takımın hasarı da şu an aşırı yüksek çıkıyor. Ya belki vahşi güç zırhını satabilirim. Adam vahşi attı ya. Abo. Allah helal olsun bizim takıma. Oyunu bitirdiler gibi ya. Aynen. Oyunu büyük bir ihtimalle bitirdiler. Yani o da minyon tamam yukarıdan var. Bitti ya. Uzamaz büyük bir ihtimalle. Şimdiden bizim de karşı takımın da ellerine sağlık. Öndeyken bir anda şey olduk ama dediğim gibi ya tahminim doğru çıktı. Yani çok iyi oynadılar. Sonda ufak bir hataları oldu. Onda da zaten bu oyunda zaten her şey bellidir. Yani oyunun sonlarına doğru hata yapan her zaman kaybeder. Oyun çok güzeldi. Kısa ve öz konuşmam gerekirse. Yani bizim de hatalarımız oldu. Karşı rakibin de hataları oldu. Ama hatayı en çok kim yaptıysa o kaybetti. Bunda da yapılacak bir şey yok. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup like atarsanız çok sevinirim. Ve hangi hero'yu oynamamı isterseniz yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Sağlıcakla kalın. Bay bay.